Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde atom ve yapısı konusunu işleyeceğiz. Alt başlığımız atom modelleri olacak. Birinci başlığımız, birinci atom modelimiz Dalton atom modelidir. Dalton atom modeli ilk atom modeli olarak bilinir arkadaşlar. Atom içi dolu küredir. Şurada gösterdiğimiz gibi atom içi dolu küre şeklindedir. Atomlar arkadaşlar parçalanamaz. Dalton'a göre atom hiçbir şekilde parçalanamaz. Şimdi birinci özelliğimiz atom içi dolu küredir ifadesi günümüze göre arkadaşlar yanlıştır. Yani atomun büyük bir kısmı boşluktur. Onu söylemiş olalım. Atom parçalanamaz ifadesi de arkadaşlar atom parçalanabilir, yine günümüze göre yanlıştır. Onu söylemiş olalım. Bir elementin tüm atomları aynıdır demiş. Arkadaşlar burada da bir elementin tüm atomları aynı değildir. İzotop atomlar vardır diyoruz. İzotop atomlarda mesela klor 17'ye 35 ve klor 17'ye 37 şeklinde burada bir elementin farklı tür atomları olabilmekte. Yani proton sayısı aynı ama kütle numarası farklı olan izotop atomlar olabilmektedir. Dolayısıyla bu da günümüze göre nedir? Yanlıştır diyeceğiz. Peki bu kanunla kütlenin korunumu kanunu, sabit oranlar kanunu ve katlı oranlar kanunu açıklanır. Arkadaşlar yakın bir zamanda 2018 ya da 19'da yanlış hatırlamıyorsam çıkmış sınav sorusu var arkadaşlar. Farklı elementler bir araya gelerek bileşikleri oluşturur diyeceğiz. Farklı element atomları birbirinden farklıdır ve kimyasal tepkimelerde atomun türü ve sayısı korunur şeklinde verilebilir. İkinci modelimiz Thomson atom modeli. Thomson modelini üzümlü keke benzetmiştir. Burada gördüğünüz gibi artı ve eksi yükler var. Homojen olarak dağılmış durumda. Üzümlü kek modeli atom çapı yaklaşık 10 üzeri eksi 8 santim olan kürelerdir. Bakınız Dalton da küreye benzetmişti. Thomson da yine aynı şekilde küreye benzetmiş. Atomdaki artı yük sayısı eksi yük sayısına eşittir. Dolayısıyla bu durumda atom nötrdür diyeceğiz. Artı yükler arkadaşlar burada kekin hamur kısmını, eksi yükler ise üzümleri temsil eder. Yine atomdaki artı ve eksi yükler arkadaşlar atom içerisinde homojen olarak dağılmıştır diyoruz. Elektronların kütlesi çok küçük olduğundan dolayı arkadaşlar atomun kütlesini pozitif yükler oluşturuyor diyeceğiz.
Rutherford atom modeline geldiğimizde Rutherford çekirdekli atom modeli olarak bilinir. İnce altın levhaya alfa ışınları gönderiyor. Alfa ışınlarının çok büyük bir kısmı levhadan arkadaşlar geçiyor. Çok az bir kısmı geri yansıyor veya arkadaşlar sapmaya uğruyor. Buna bağlı olarak diyor ki atomun büyük bir kısmı boşluktur. Dalton ve Thomson hatırlarsanız dedik ki küreye benzetmişlerdi. Rutherford atom modelinde ince altın levhaya alfa ışınları göndermekle birlikte atomun çok büyük bir kısmının boşluk olduğunu ortaya atan ilk bilgindir diyeceğiz. Atomun çok küçük bir bölgesinde arkadaşlar artı yükler toplanmıştır. Atomun hacmi çekirdeğin hacminden çok büyüktür. Yani yaklaşık 100.000 kat kadar büyüktür diyebiliriz. Yine elektronlar atom çekirdeğinin çevresindeki boşlukta dönmektedir diyeceğiz. Atomun kütlesinin yaklaşık arkadaşlar yarısını artı yükler oluşturur diyebiliriz. Atomda artı ve eksi yüklerin dışında başka tanecikler de vardır. Yani hani artı yükler var, eksi yükler, yani protonlar var, elektronlar var, başka tanecikler de vardır diyor ama tam anlamıyla ne yapamıyor? Ispatlayamıyor. Bunu ispatlayan bilgin arkadaşlar altta vermişiz, nötronların varlığını ispatlayan bilim insanı öğrencisi olan arkadaşlar James Chadwick'tir diyoruz. Evet, devamında çekirdekteki artı yük miktarı bir elementin bütün atomlarında aynı, farklı elementlerin atomlarında arkadaşlar nedir? Farklıdır diyoruz. Tabi Rutherford atom modelinin eksiklikleri var. Tamam, çekirdekten bahsetmiş ama elektron bulut modeline göre hani elektronlar biliyorsunuz orbitallerde yer alır modern atom modeline göre. Ama ne diyor? Burada boşlukta hareket eder diye ifade ediyor. Yine nötronu arkadaşlar bulamamıştır. Tam anlamıyla açıklayamamıştır. Bunlar Rutherford atom modelinin eksiklikleri arasında yer alır diyebiliriz. Bohr atom modeline gelelim. Bohr atom modeli yörüngeli atom modeli olarak bilinir. Bakın burada çizdik. Şurası arkadaşlar çekirdek. Çekirdeğin içerisinde protonlar var. Tabii nötronlar daha keşfedilmemiş, onu söylemiş olalım. Ve katmanlar var. Yani yörüngede diyebiliriz arkadaşlar. Katman ya da yörünge diyebiliriz. K, L, M, N, O şeklinde veya 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde arkadaşlar sıralanabilir diyoruz. Elektronlar bu katmanlarda ya da yörüngelerde sürekli hareket halindedir diyoruz. Yörüngeli atom modeli olarak bilinir Bohr atom modeli. Atom çekirdek ve katmanlardan oluşuyor. Elektronlar çekirdek etrafında bulunan burada gösterdiğimiz gibi yörüngeler üzerinde ne yapıyor? Hareket ediyor. Her katmanın arkadaşlar belli bir enerji düzeyi vardır. Şurada gösterdiğimiz gibi katman sayısı arttıkça enerji düzeyi arkadaşlar artıyor. Atomun en düşük enerjili nötr haline biz ne diyeceğiz? Temel hal diyoruz. Temel hal adını veriyoruz.
Atomdaki elektronlardan arkadaşlar birinin enerji alarak üst katmanlara yükselmesi olayına biz uyarılma diyoruz. Uyarılmış hal diyeceğiz. Uyarılmış atom arkadaşlar kararsızdır. Uyarılan elektron bir süre sonra dışarıya enerji ve ışın yayarak temel hale döner. Bu duruma da biz ne diyeceğiz? Emisyon adını veriyoruz arkadaşlar. Atom uyarılırken, atom uyarıldığı zaman yani elektron üst katmana yükselirken dışarıdan enerji alır. Bu enerji alma olayına biz absorpsiyon diyoruz. Absorpsiyon denir diyeceğiz. Tabi Bohr atom modeli arkadaşlar tek elektronlu tanecikleri açıklamıştır. Mesela hidrojen gibi, işte helyum gibi, helyum burada bir elektronu var. Tek elektronlu tanecikleri açıklamıştır. Çok elektronlu tanecikleri açıklayamamıştır. Eksiklikleri nelerdir? Eksiklikleri nötron daha bu modelde yok diyeceğiz. Birincisi bu. İkincisi elektronlar yörüngelerde değil de nerede bulunması lazım? Orbitallerde yer alması, orbitallerde bulunması lazım. Bir de arkadaşlar elektronun yerinin ve hızının tespit edilmesi moderne göre mümkün değildir. Bunlar Bohr atom modelinin eksiklikleri arasındadır. Bir de tek elektronlu tanecikleri açıklamıştır. Bu da eksik bilgiler arasında yer alır diyebiliriz. Modern atom modeline geldiğimizde arkadaşlar elektron bulut modeli diye bilinir. Elektron bulut modelinde çekirdek var. Bakınız çekirdekte protonlar ve nötronlar var. Bir de çekirdeğin etrafını saran elektron bulutu vardır. Atom çekirdek ve elektron bulutlarından meydana geliyor. Çekirdekte protonlar ve nötronlar bulunur. Elektronlar ise arkadaşlar elektron bulutu dediğimiz orbitallerde bulunma ihtimalinin en yüksek olduğu yerlerde bulunur. Elektronların bulunma ihtimalinin en yüksek olduğu yerlere biz orbital adını veriyoruz arkadaşlar. Orbital. İleride yani 11. sınıfta işlenir. S, P, D, F gibi arkadaşlar orbitaller vardır. Devamında belirsizlik ilkesine göre evet elektronun aynı anda yeri ve hızı tespit edilemez. Arkadaşlar belirsizlik ilkesini açıklayan, yani elektronun aynı anda yerinin ve hızının tespit edilemeyeceğini ifade eden bilgin Heisenberg'tir diyoruz. Heisenberg. Heisenberg diye yazılır. Ve son olarak kuantum sayılarını açıklamış. Kuantum sayılarını açıklayan bilgin de arkadaşlar Schrödinger'dir diyeceğiz. Schrödinger. Evet.
Şimdi modelleri tamamladık. Birkaç sorumuz var. Onları da bir görelim. Birinci sorumuz, yukarıda verilen atom modellerinden hangileri atomu küreye benzetmiştir? Küreye benzeten bilgin Dalton ve Thomson'dır arkadaşlar. Rutherford, yani küreye benzetmekten kastımız şu. Yani atom küredir. Dalton atom içi dolu küredir diyor. Hani yine Thomson üzümlü kek demiş ama yine küresel olarak almıştır hatırlarsanız. Rutherford atomun büyük bir kısmı boşluktur diye ifade ediyor. Dolayısıyla cevap B seçeneği arkadaşlar gelecektir. İkinci sorumuz atomun yargılarından diyor hangileri Thomson atom modeline aittir? Atomun merkezinde çekirdek var. Çekirdek arkadaşlar Rutherford'a ait. İlk olarak Rutherford diyoruz. Atomdaki artı yük sayısı eksi yük sayısına eşit Thomson'ın arkadaşlar atom modelinde vardır. Elektronlar katmanlarda yer alır. Bu da Bohr atom modeline ait bir bilgidir. Dolayısıyla cevap yalnız 2 olur. Üçüncü soru, yargılarından kaç tanesi modern atom modeli için doğru, Bohr atom modeli için yanlıştır? Şimdi ilk çekirdekli atom modeli arkadaşlar, ilk çekirdekli atom modeli ikisi için de yanlış. İkisi için de yanlış. Elektronlar orbitallerde yer alır. Modern için doğru arkadaşlar. Bohr için yanlış bir ifade. Yani bunu alabiliriz. Çünkü elektronlar Bohr'da nerede? Yörüngelerde bulunuyor. Çekirdeğin çevresinde belirli enerji düzeylerinde katmanlar bulunur. Katmanlar Bohr'da vardı arkadaşlar. Modernde yok. Yani yanlış doğru. Bu da yanlış oluyor. Şu yanlış oldu. Çekirdekte proton ve nötronlar bulunur. Bu modern için doğru. Bohr için yanlıştır. Çünkü Bohr'da nötron daha keşfedilmemişti. Tek elektronlu tanecikleri açıklar. Arkadaşlar tek elektron tanecikleri açıklama özelliği de yine Bohr'a ait bir bilgidir. Yani yanlış doğru şeklinde. Dolayısıyla bunu da alamıyoruz. O açıdan cevabımız arkadaşlar 1 olur. Evet, diğer bir sorumuz Dalton atom modeli ile ilgili hangisi yanlıştır? Atom içi dolu küredir. Doğru. Aynı elementin atomları özdeştir. Doğru. Atom parçalanabilir diyor. Yanlıştır. Atom parçalanamaz diyoruz. Atom modellerini tanımlayan bazı ifadeler verilmiş. Buna göre verilen ifadelerde hangi atom modeline ait bilgi yok? Atomun büyük bir kısmı boşluk. Büyük bir kısmı boşluk diyen bilgin arkadaşlar Rutherford. Bir atomun elektronunun aynı anda yeri ve hızı belirlenemez. Modern atom modeline ait. Elektronlar çekirdek etrafında bulunan dairesel yörüngelerde hareket eder diyen bilgin Bohr'dur. Atom parçalanamaz diyen Dalton'dur. Dolayısıyla Thomson ile ilgili bilgi yoktur diyoruz. Cevap B seçeneği olur. Arkadaşlar dolayısıyla bugünkü dersimizi burada tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar.